Sevmek bu kadar mı acı sonu? Görülmeyen bir mayın. Bazen günlere takılıyorum, bazen aylara. Bazen yıllar gün gibi geçer, bazen takılır. Bir gün yıl gibi gelmez. O saat neredesin sesine hasretim, yoluna öldüğüm. Sen, sen diye atıyor kalbim. Müebbete çarpılmış yüreğim. Hani hiç ayrılmazdık, yine hüsran. Senden geriye kalan büyük bir acı. Keder, hicran işte. Aşktan bir yudum aldım, tatmasaydım keşke. Sen gittin, acın kaldı. Gitti diyemedim. Tatlı, kısa bir rüyaydı. Unutmak ne mümkün, senle var oldum, sen gittin, ben bittim. Öylesi aşk unutulmaz. Hep acı, hep matem içim.